Ahmet Oyunda kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlerle Hardcore Survival'ımızın kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hmm, Geçenki bölümden birleştireceğim bunu. Ee, bir gün geçti arasından ne yaptığımı hatırlamıyorum. En son ne yapıyorduk onu da hatırlamıyorum. Mağaraya inecektik galiba. Şimdi mağaraya inelim. Her şey hazır. Biraz taş falan toplamıştım ben. Hatırladım şimdi az çok. Kömür toplamıştım. sekiz tanesi kömür toplamışım. Bırakalım onları. Ee, kendimize özel maden mi açsak diye düşünüyorum ama onu sonradan yaparız. İlk bir demir bulmam lazım benim öncelik olarak. Yemeği yemeyelim. Hayvan kesmem lazım. Ondan önce biraz ağaç keselim diye düşünüyorum. Ama şunu açalım bir. Spring kontrol açayım. Öyle daha iyi ağaç kesebiliyorum ben. Sonra buraya girelim bir. Ev de çok güzel oldu ya. Bir e, balta yapalım kendimize taştan. Çünkü bizimki bitmek üzereydi. Bayağı bir şey yapalım. Niye yaptık? Buradan bir yerden aşağı doğru ineceğiz ve oradan giriş yapıp şuradan çıkaracağız. Yani anlamışsınızdır ne dediğimi. Belki maden bile buluruz. Çok iyi olur hatta o maden bulmamız. Şimdi hemen gidelim ağaç kesmeye başlayalım. Hepsini videoda yapmak istiyorum. Öbür türlü öldüm öldüm falan kötü olur. Her şeyimi yapacağım yani videoda yapacağım. Öbür türlü zaten hiç girmiyorum map'e. Girdiğime bir bakıyorum kaydetmiş mi diye. Sonra hemen çıkıyorum hiçbir şey yapmadan. Bu ağacı da çok seviyorum ben. Çok güzel bir rengi var. Hardcore Survival artık şöyle ben çektikten sonra iki üç kişi daha çekmeye başlamış. Ya ben özentilik değil de ismi Hardcore Survival'mış. Tam anlamamışlar ne olduğunu. Size şöyle bir açıklayayım. Hardcore Survival ben bir kere öldüğümde seri bitiyor. Yani bilgisayarda da öyle. Böyle söyleyeyim. Öbür türlü ismini falan öyle koyarsanız fark etmez. Family Survival vardı mesela. Onun ismi öyleydi. Yani çekmek istiyorsanız böyle çekerseniz daha iyi olur. Söyleyeyim yani ismini. Öyle serinin adı falan değişik olur bence. Ben ilk bir şu baltayı bitireyim ya. Bir altmış dörtlük bir toplayalım. Odunumuz bol olsun yani.
İkisini de aldık. otuz sekiz tane odunumuz var. Çok güzel bence map çıktı ya. Ben çok beğendim. Aha maden galiba. Oraya da girelim. Şu ineği de keselim. Yemeğime ihtiyacımız var. Birazcık daha bu gece biraz avlanalım. Hemen şurayı kazalım. Hatta kazmaya gerek yok. Şunu alalım. Allah. Bakalım. O kömür. Alırım. Bu arada e, bu map'i oynarsanız, yani C D yazdığınızda bu map'i oynarsanız şurada filan diamond var ya da kömür şurada, demir şurada derseniz, eğer oynarsanız tabi, yorumlara yazarsanız sevinirim. Nerede maden olduğunu söylerseniz çok daha iyi olur bence. Çünkü maden bulmak biraz zor gibi. Aldım onu da. Şunu kır. Hadi bunu da kıralım. Topraklayalım burayı. Aşağı inelim. Burayı da topraklayalım. Buraya topraklayalım. Ve bir tane daha topraklayalım. Şimdi biz direkt madene girelim. Allah. Difficult açık mı? Açık, tamam. Ve kömür. Kömür sıkıntımız bitti bence artık. Çünkü çok fazla kömür çıkmaya başladı. Bu da iyi. Kazalım bakalım. O maden. Tamam, bence bu kadar yeter. Çünkü her yerde var. Bize şimdilik demir lazım. Ve bunun da sonu. Şurada bir yer vardı. Oraya gidelim. Burada son. Kömür var. Kömüre gerek yok. Bakayım kaç tane var. on dokuz tane yeter yani. Ne yapacağız biz? Ağaç toplayalım. Kırıldı. Her neyse, bize bence bu kadar odun yeter. kırk dokuz adet. Yani yeter diye düşünüyorum. Şimdi biz buraya çıkalım. Kürek var mı? Yok. Kürek de almamışız.
Şuradan hemen alalım toprak. Creeper amca. Sonra şuradan şuraya geçelim. Buradan çıkalım. Evimize gidelim şimdi. Ee, şöyle yanına bir tarım yapalım diye düşünüyorum. Yavaştan başlayalım. Bakayım akasya ağacı gelmiş mi hiç? Ve geldi. Ve madeni kazmaya başlayalım diye düşünüyorum. Yavaştan. İlk önce bence e, buradan veya buradan değil de burası da olabilir. Aslında burası da çok daha güzel olur. Buradan kazmaya başlayalım. Hani evimizde hiç ışık yok ya. Şöyle bir çıkalım. Şuraya koyalım. O ne lan? Ha, koyun. Şimdi başlayalım artık. Ondan önce biraz yirmi beş tanesini çevirelim. on üç tane bundan veriyor. Ve yirmi altı tane yapıyor da. Bence bu bize yetmez. Bir otuz tane yapalım. yirmi sekiz tane yeter. Şimdi ışık da koymamız lazım olacak buraya. Şöyle koyarsak güzel olur. Altımıza kazmak da çok sakıncalı. Önce şöyle yaparsak. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir aksaklık oldu. Hatta keserim ben orayı. Şimdi biz kazmaya devam edelim. Tamam, döşeyelim. Oyunun sesini de açalım biraz. Oo, bu şeyler var burada. Bence biz çıkalım buradan, hemen yatalım yatağımıza. Kılıcımızı alalım, belki şeyden falan girerler. Yatalım hemen. Yattık. Yanımızda hiçbir yaratık doğmuyor mu ya? Doğun lan. Allah Allah. Hiçbir şey yok ha. Spider var. Ne yapıyorsun lan?
Ha, bana saldırıyor ya. Bana saldırıyor ya. Ayıp değil mi? Hı, biz oraya devam edelim. Oradan yaratık falan çıkarsa diye de veya biz düşersek diye. Aa, ok yapabiliyorum. Yapayım ok. Çünkü lazım olacak ok. Şimdi trapdoor nasıl yapılıyordu? Trapdoor. Hemen. Odun lazım birazcık daha. Bir adet trapdoor zaten iki tane veriyor. O da bize yeter. Bir tanesini de yukarı koyarız. O bura karanlık. Şuraya torçlayalım. Sonra birazcık torç yapalım. dokuz tane yeter. Hadi be. İlla böyle kaz diyor. Ya biz niye böyle yapıyoruz? Ya da devam edelim ya. Ölmeyiz. Döşeyelim. Daha gidecek miyiz ya? Bir bakayım. Ya ben niye böyle yapıyorum? Aynen böyle açıktan götürelim birazcık da. Ama hızlı kazan kazmamızı alalım. Aa yaklaş. Aa bitmiş. Lan iki tane daha kazsam bitiyor. Hatta buradan çıkarayım ya. Tamam oldu. Şimdi burayı bir belirgin hale getirmemiz lazım. Şimdi bunu böyle, burayı böyle, burası böyle. Hatta ben buraları şeyden yaparım. Merdivenden yaparsak daha mı iyi olur? Her neyse burası böyle olur. Tamam. Tamam, güzel oldu bence. Yanına da çitlerle falan destek yaparız. Ay daha yetmedi. Yettiği kadar diyelim. Birazcık da toprak koyalım.
Tamam ya, güzel oldu bence. Böylelikle gelişimiz kolay. Hem gidişimiz. Ama burası böyle olmaz. Sonra buraya bir adet kapı lazım. Oraya da lazım. Ayarlarız ya onları. Evet arkadaşlar, bugünlük de bölümümüzden bu kadar. Beni desteklemek istiyorsanız abone olmayı, likelemeyi, yorum atmayı unutmayınız. İyi günler, iyi seyirler dilerim. Hoşça kalın diyorum ve buradan çıkıp kapatıyorum. İyi günler.